Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle elde bükülmüş suni ipeklerle yapacağımız bir oya modeli var. Bu elde büktüklerimiz daha ince, daha zarif oluyor. Onun için bunları tercih ediyoruz. Daha ince olduğu için. Bir de pürüzsüz bir görüntüsü oluyor. Bükmesi bir ilk zamanlar zor geliyor ama alıştıktan sonra bükmesi de çok basit bir ipek. Daha önceki videolarımda anlatmıştım zaten nasıl büküldüğünü. Şimdi bugün bu iplerimizle oya yapmaya başlayacağız. Yazmamızı önceden kıvırdım arkadaşlar. Tersine doğru kıvırdım. Düzüne doğru da oyamı yapacağım. Oya yerlerimde, çiçek yerlerimde daha önceden belirledim. Onlarla ilgili videolarım da var. Şimdi iplerimi de büktüm, hazırladım. Oyamızı yapmaya başlayacağız. Biri daha uzundu. Evet, bu daha uzun. Şimdi bazen uç kısımları böyle açılabiliyor bu iplerin. Oradan kesiyoruz uç kısmını. Daha sonra şimdi çiçek yerini belirledim. Oraya yapmaya başlayacağım. Evet. Şimdi ipimi bağlıyorum. 4 tane zürafa yapacağım. Yani böyle bir 4, 3, 2, 1 yaparak yaparsanız oyaların alt kısımları daha güzel görünüyor. Onun için böyle bir çalışma yaparak başlayacağım. Evet. Şimdi 4 tane zürafamı yapıyorum. 3 ve 2 yapacağım. Hepsine birer kere baktığımızda zaten kendiliğinden eksiliyor. Evet, şimdi 2 tane zürafa yapacağım. Evet. Evet, şimdi 2 tane zürafamı da yaptım arkadaşlar. İlk zürafamı ipimi geriye getiriyorum. Ve içine 2 tane zürafa yapıyorum. 1 ve 2 tane.
Sonra tekrar ipimi geriye getiriyorum. Gözleme işlemi yapıyorum. Aynı yere bir daha batarak pırpır oluşturuyorum, arttırıyormuşum gibi. Fakat buraya batmayacağım bir dahaki sırada. Sonra yandaki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir daha batıyorum. 3 ilmekmiş gibi görünüyor böyle. Baştakini bırakıyorum. İkinci ilmeğe geçip yine aynı şekilde 3 tane ilmek oluşturuyorum. Tekrar 4 tane şurada pırpır olana kadar bu işlemi yapıyorum. Bu sırada 3 olacak. Sonra 4 kez olacak pırpırlarımız. Sonra geri geleceğim. Bir tane pırpırımı yapacağım. Bir tane zürafa yapacağım ve tekrar geriye gelip bir zürafa yapıp yaprağımı tamamlayacağım. Şimdi yandaki dalları yapacağım. 2 tane. İpimi bağlıyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum. Onun içine geriye geliyorum. Yine bir tane zürafa yapıyorum içine. Tekrar geriye geliyorum. Bir tane zürafa yapıyorum içine. Daha sonra tekrar geriye geliyorum ve 3 tane zürafa yapacağım bu sefer içine. 1, 2, ve 3. Şimdi 3 tane zürafamı yaptım. İpimi geriye getiriyorum. Tekrar ortaya geçiyorum. Bir tane zürafa yapıp ortaya bir daha batıyorum. Ve sona geçiyorum. Böylelikle 3 tane zürafa yapmış oluyorum. Tekrar ipimi geriye getiriyorum. Yine ortadan artarak bir daha 3 zürafa yapacağım. Evet. Bu şekilde bir tanesini yapıyorum. Tekrar aynı yere batarak, alttaki aynı deliğe batarak aynısından bir tane daha çalışıyorum. Evet arkadaşlar, yan yana iki tane dal çalıştım aynı şekilde. Şimdi ikinci dalımı krem rengi ipimi bağlıyorum. Biraz paylı bir şekilde bağlıyorum. Ve son zürafaya geçiyorum. İlk zürafaya bağlıyorum. Son zürafaya geçiyorum. Tekrar ilk zürafaya geriye geliyorum. Sonra üçün içine birden batarak bir tane küçük zürafa yapıyorum. Çok küçük olmasın, içlerine batabilelim. Sonra 5 tane de köprünün içine batıyorum. 2, 3, 4 ve 5. Şimdi 5 tane yapıyorum. Alttaki ipin fazlalığını kesiyorum ve bir tane de aşağıya inerek yapıyorum. Toplam 7 tane oluyor. İlk başta da yukarıya çıkarken yapmıştım bir tane. Şimdi ilk ilmeğe geriye geliyorum. Daha doğrusu son ilmeğe, pardon. Kör ilmek gibi bir ilmekle geliyorum. Sonra bir tane atlayıp bir sonrakine geliyorum. Ama küçük olsun köprülerimiz. Sonra yine bir tane atlıyorum. 3 tane burada köprümüz olacak. En baştakine geliyorum ve tamamlıyorum alt tarafına.
Şimdi hemen bordo ipimi alıyorum ve hafif sola fazlalık yaparak ve krem renginde içe toparlayarak oyamı yapmaya başlıyorum. Daha sonra buraya 3 tane zürafamı yapıyorum. 1, 2 ve 3. Daha sonra bunu kenarlardan arttırarak iki tarafa da arttırma işlemi yaparak 5 tane zürafa olana kadar arttırıyorum. Evet, şimdi 4 olacak. Bir dahaki sırada arttırdığımda 5 tane zürafam olacak. Evet arkadaşlar, şimdi 5 tane zürafamı yaptım. Tekrar ipimi geriye getiriyorum. Eksiltmeye başlayacağım. Hepsine birer kere batıyorum. Eksiltirken ara ipimi daha gergin tutuyorum. Daralsın üst taraf diye. Yine şimdi 3'e kadar eksiltiyorum. 4 tane oldu. 3 tane olacak bu sırada. Evet. Şimdi 3 tane kaldı zürafam. Alttaki ipimi kesiyorum fazlalığını. Ve tam dibine aşağıya iniyorum. Ve ipimi hafifçe geri doğru veriyorum. Daha sonra yandaki ilmeği çok minik bir ilmekle geçiyorum. Boşluk kalmasın arada diye. Tekrar 3 tane zürafa yapıyorum. Ve aynı yapraktan çalışıyorum. Tekrar 3. göze de aynı şekilde yaprak çalışacağım. 3 tane yaprağım olacak burada. Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimizi tamamlıyoruz. Aşağı inerek bitiriyoruz. Daha sonra yandaki çiçeğimizin altına bordo, üstüne de krem rengi yapıyoruz. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi krem bordo çalıştık.
Daha sonra da üzerine krem renginden çiçeğimizi koyuyoruz. Böylelikle oyamızı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Kenarlardaki iplerimiz varsa onları temizliyoruz. Daha sonra aralarını yapmak için benim yöntemim vardır denk olması için. Tam ortasını buluyorum aranın. İki zürafa üzerine koyacağım aramı. Bir tane zürafaya ipimi bağlıyorum. Yandaki zürafaya geçiyorum. Daha sonra ortaya tekrar geliyorum. Buraya iki tane zürafa yapıyorum. 1, 2. Sonra baştakini pırpır olarak bırakıyorum. Yine 1, 2 tane zürafa yapıyorum. Ve üçüncü kez geri geldiğimde sadece pırpır yapıyorum ve bırakıyorum. Daha sonra bunun 5 tane ilerisine ve 5 tane gerisine aynı şekilde yapraklar çalışıyorum. Şimdi ortadaki krem olacağı için kenarlara bordo koyuyorum. Ortaya da krem koyuyorum. Şimdi ilk önce köprü gibi yaptığım ilmek var altta bir tane. Ona kremimi bağlıyorum. Yine iki tane zürafa yapıyorum. Biraz önce yaptığım, yeşil yaptığımın aynısını yapıyorum. İki zürafa. Birinci zürafaya geriye geliyorum. Yine iki tane zürafa yapıyorum. Evet, sonra tekrar geriye geliyorum ve bir tane pırpır yaparak tamamlıyorum.
Evet, bu şekilde oyamı tamamlamış oluyorum. Daha sonra kenarlardaki iplerimizi güzelce temizliyoruz. Evet, bordomda da biraz kalmış. Evet, bu şekilde oyamızı tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet, bu şekilde oyamız bordo çiçekli oyamıza uygun oyamızı yapmış oluyoruz. Krem rengi yazma üzerine. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız inşallah. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi günler diliyorum.